Şimdi Bursa'da ipek çeken kızlar bir kara sevda halinde söylemektedir. Görmeye alıştığımız nice yazlar, kimleri alıp götürdüler ama kimleri? Karanfil bıyıklı genç teğmenleri, aksaçlı profesörleri, öğrencileri, adları şuramıza işlemektedir. Ah dayanmaz, dayanmaz bakmaya gözler. Bir kara sevda halinde söylemektedir. Şimdi Bursa'da ipek çeken kızlar. Şimdi Erzurum'da çift sürenlerin geçit vermez kaşlarının altında derindir, ıssızdır, korkunçtur gözleri. Sabahın demiri girdikçe toprağa hınçlarını gömmektedir içine yerin. Çünkü millet hayınları Ankara'larda, çünkü İzmir'lerde, çünkü İstanbul'larda, çünkü başka yerlerinde memleketin kanına girdiler masum gençlerin. İşte onun için karanlıktır gözleri. Şimdi Erzurum'da çift sürenlerin. Şimdi saat 8'dir başlar gecemiz. Gündüzü kısalttılar, geceyi uzattılar. Şimdi acının ve hüznün göklerinde umudun yıldızı sarı yıldız, mavi yıldız. Uykumuzun bir ucunda bombalar, bir ucunda hürriyet inancı. Sabaha kadar İngiliz usulü piyade tüfekleriyle insanca yaşamanın onuru arasında milletçek bir gidip bir geliyoruz. Şimdi saat 8'dir. Başlar gecemiz. Şimdi ay doğar bulutlar arasında. Gavat derebeyleri, yüreksiz Bolu beyleri, hırsızlar, %10'cular, kumar erleri, cebren ve hileyle haklarımızı alan, zulmü ve alçaklığı yöneten murdar üçgen. Biliyor musunuz, bir orman gelişiyor şimdi. Türkülerini duyuyor musunuz? Nice derin yakılmış çoban ateşleriyle, dağlarda karanlığı tutuşturup bir köşesinden, geceyi gündüze çevirenleri. Biz şimdi alçak sesle konuşuyoruz ya, sessizce birleşip sessizce ayrılıyoruz ya, anamız çay demliyor ya güzel günlere, sevgilimizse çiçekler koyuyor ya bardağa, sabahları işimize gidiyoruz ya sessiz sedasız, bu böyle gidecek demek değil bu işler. Biz şimdi yan yana geliyoruz ve çoğalıyoruz ama bir ağızdan, ama bir ağızdan, ama bir ağızdan tutturduğumuz gün hürlüğün havasını. İşte o gün sizi tanrılar bile kurtaramaz.